Hastayı kaybediyoruz. Çabuk çabuk.
Kanama şiddetleniyor.
Kahretsin, hiç başlamamalıydık. Hastayı kaybediyoruz. Temizledim. Koteli ver. Hadi hadi hadi. Çabuk koteli ver. Çabuk çabuk getir. Adrenalin getir. Damarı buldum. Hemen bir doz adrenalin getir.
Çok şükür.
Şu hale bak. Nedir yani? Bu nasıl bir yer burası?
Anne sakin ol.
Karışma sen. Rahatsınız değil mi? Ha? İçinize sindi mi?
Anne bağırma tamam.
Sen karışma dedim. Bir de seninle uğraşmayayım.
Nevra Hanım ne diyorsunuz?
Benim oğlum o ameliyattan çıkamayabilir. Ama siz rahatsınız, içinize sindi değil mi? Bravo, bravo.
Ne biçim laflar onlar hanımefendi ya?
Bakın Nevra Hanım, biz kimseyi zorlamadık. Çınar Bey'in kafasına silah da dayamadık. Üstüne üstlük dedik ki vermeyin. Biz başkasını buluruz dedik. Sizin için çok riskli dedik. Dinletemedik. Ama vicdanlı insanmış. Şu içerideki küçücük çocuğun ölüp gitmesine gönlü razı gelmedi. De bunu idrak edebilir misiniz? O sizin sorunuz hanımefendi.
Vicdanmış. Kim bilir neler söylediniz. Kim bilir nasıl duygu sömürüsü yaptınız. Nasıl acındırdınız kendinizi.
Ama siz böyle konuşursanız bu tartışma olmaktan çıkar, direkt hakarete girer. Ben de ona göre cevap vermek zorunda kalırım.
Tamam taş kafa sen uyuma şuna ya.
Tamam kardeşim. Tamam. Hepimizin siniri bozuk. Sakin. Tamam.
Siz gelene kadar bizim sinirimiz bozuk değildi. Sadece içerideki çocuğumuzun canını düşünüyorduk.
Affedersiniz. Affedersiniz. Tamamen benim hatam. Adı taş kafa olan birine neyi anlatıyorsam.
Tamam, tamam kardeşim. Tamam. Bak görüyorsun. Oğlu ameliyatta ne dediğini bilmiyor.
Bizim oğlumuz çocuk bahçesinde oynamıyor.
Ya bırak Allah aşkına.
Ayşegül nerede?
Bilmiyoruz.
Heh, organ mafyası geldi.
Pardon hanımefendi, siz kimsiniz?
Ben Nevra Sayguner'im. Çınar Sayguner'in annesiyim. Merak etme, çok yakında isimlerimizi ezberleteceğim size. Mahkemede görüşeceğiz sizinle.
Hanımefendi, ameliyat oğlunuzun ısrarıyla gerçekleşti. Ayrıca kendisi bütün riskleri göze aldığına dair bir kağıt imzaladı.
Israr diyor. Hala ısrar diyor. Burada bir insanın hayatı söz konusu.
Bir değil hanımefendi. İki.
Durumları nasıl doktor bey?
Ben Çınar Sayguner'in annesiyim.
Başarılı bir nakil oldu. İsa'nın durumu gayet iyi. Ancak Çınar Bey'in ameliyatında bir komplikasyon oluştu. Böyle bir risk vardı zaten. Kendisiyle görüşmüştük.
Nasıl yani? Ne oldu?
Hayati bir tehlike yok. Ama tam olarak ne olduğunu daha sonra söyleyebileceğiz. Siz biraz istirahat edin. Ben hemen geleceğim. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun doktor bey.
Savcı ne oldu?
Vurdum öldü.
Ne demek lan vurdum öldü? Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim lan ben, asansör boşluğuna atacağız, kaza diyeceğiz. Ben otopsi motopsi ayarlarım onları.
Lan bana bak. O Yavuz'u var ya, o Yavuz'u öldüreceğim, o Yavuz'u öldüreceğim. Anladın mı beni?
Sakın ha oğlum, Yavuz ikna olmuştu. Asıl öbür manyak yaptı ne yaptıysa.
Onu da bunu bilmem. Eğer bu işin arkasında Yavuz varsa o herif bana hesap verecek. Anladın mı Mümtaz?
Fevri bir şey yapma lütfen.
Ben mi fevri bir şey? Ben ne zaman fevri bir şey yaptım ya? Herifin biri kalkar gider, Ayşegül'ü öldürmeye çalışır. Ben de bunu büyük bir olgunlukla karşılarım Mümtaz. Ne de olsa medeni insanlarız değil mi Mümtaz?
Ben onu demek istemiyorum lan.
Sus Mümtaz, sus. Sus.
Efendim?
Ayşegül neredesin sen?
Dışarıdayım Nevra Hanım. Bu ses tonu ne?
Çınar ameliyata girdi ve sen yoksun.
Ne yapmış, ne yapmış? Ne ameliyatı?
Hastanedeyiz. Senin haberin yok mu?
Hayır, haberim olsa orada olurdum herhalde.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Çınar ameliyata girmiş.
Riskli değil miydi onun için ameliyat?
Öyleydi, kimseye söylememiş, girmiş işte. Hadi gidelim ne olur.
Tamam, tamam.
Oğlumuz iyi olacak değil mi?
Olacak inşallah. Gayet başarılı geçti operasyon. İçinizi ferah tutun.
Çok sağ olun doktor bey.
Bitti artık değil mi? Kurtuldu oğlumuz. Buradan çıkartacağız onu. Evimize götüreceğiz. Kendi yatağında yatacak. Değil mi?
Götüreceğiz tabii. Oyun oynadı bizimle kerata. Onu ne kadar çok sevdiğimizi görmek istedi.
Gördü işte. Kendi canımızdan daha çok seviyoruz.
Böyle olacağını tahmin etmeliydim. Onun ne deli çocuk olduğunu biliyordum. Yanımdan hiç ayırmamalıydım.